Umutsuz gezerim, beterdir halim. Özlem ordusunun eriyim artık.
Şiirler okundu, solo ve grup halk oyunları oynandı. Makedonya, Gürcistan, Ahıska, Kazakistan, Özbekistan'dan gelen dansçıların gösterisi beğeni topladı. Kütahya Belediyesi'nin organize ettiği birçok ülkeden ve illerden katılımın olduğu 1. Uluslararası Şair Şeyhi Şiir ve Sanat Festivali düzenlendi. 2 gün sürecek festivale katılım yoğun oldu. Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık festivalde emeği geçenlere teşekkür etti.
Sanatın ve güzelliğin neyi varsa yaşatan kıymetli sanatçılarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten şehrimize yakışan, şehrimize değer katan bir etkinlik olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Emeği geçen tüm kardeşlerimi, tüm çalışanlarımızı ayrı ayrı canı gönülden tebrik ediyorum.
Etkinliğin sonunda geceye değer katan sanatçılara hediyeleri takdim edildi.